Devasız derde mi düştün? Hüzünlenme. Bu ayet senin ümidini artıracak. Tam da seni işaret ediyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizesini anlatan bu ayet seni ferahlandıracak. Ve ubri'ul ekmaha vel ebrasa ve uhyil mevta biiznillah. Allah'ın izniyle anadan doğma körleri ve alaca hastalığına tutulanları iyileştirir ve ölüleri diriltirim. Ali İmran Suresi. Şu ayet işaret ediyor ki en müzmin kronik dertlere dahi derman bulunabilir. Öyleyse ey insan ve ey musibetzede Beni Adem, meyus olmayınız. Her dert ne olursa olsun dermanı mümkündür. Arayınız, bulunuz.